Bak sana bak bak bak. Lan oğlum. Ne ya?
Ne oluyor lan?
Oha, ne oluyor harbiden?
Oha, evi
Patlayacak mı lan bu?
O cihaz oraya yanmasın oraya.
Tavanı yaktılar bence.
Oğlum 3090'lar yanacak.
Aka yakamadı, bir daha yaptı bak şimdi. <laughs> Ah, ev kirlendi ev.
Sana buna koyayım, ev yanıyor.
Elini yaktı.
Sen elinde mi patladı o?
Bu niye elime patladı?
Bir dakika dur. Harbi elinde mi patladı o?
Abi elime patladı ya.
Bakayım. Lan yüzüme tutma dur. Bu nasıl açılıyor normalde?
Ne abi? Öyle abi tamam.